Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hemen analizimize başlayalım. Bitcoin ne durumda bakalım. Grafiğimizde güncel görüntü bu şekilde. Ee, destek ve dirençlerimiz hala aktif durumda. Yükselişe geçemedik. Çünkü direnci kıramadık arkadaşlar. Neydi bizim direncimiz? yirmi dört bin iki yüz elli. Oran üzerinde dört saatlik kapanış gerekiyordu değil mi? Bunu başarabilseydik şöyle, o zaman yirmi altı bin sekiz yüz bandına doğru hareket bekleyeceğiz. Hala geçerlidir bu senaryo. Önce direnci kırmamız lazım. Şimdi insanlar zannediyor hemen şöyle bir hareket gelecek. Mecbur değil arkadaşlar. Atıyorum şöyle kırar, retest eder, oyalanır biraz. Şöyle dalga dalga da gidebilir yani. O yüzden sabırlı olacağız, acele etmeyeceğiz. Bu yükseliş senaryosu biliyorsunuz. Düşüşlerde de e, sarı çizgiyi takip ediyorduk. İlk başta yirmi üç bin altı yüz. Düşüş beklememiz için altında dört saat kapatması gerekiyor. Yani şöyle bir senaryo arkadaşlar. Altında kapatacak yirmi üç bin altı yüz, dört saatlik kapanış. Saatlik değil arkadaşlar, dört saatlik kapanış. Daha sonra şuna benzer bir hareket bekleyebiliriz. yirmi iki bin sekiz yüzlere doğru. Tamam mı? Yani yirmi üç bin altı yüz altına dört saatlik kapanışlar bizi yirmi iki bin sekiz yüz bandına götürebilir. Oralar önemli desteklerdir. Yani yirmi iki bin sekiz yüzün kırılması durumunda da yirmi bir bin dokuz yüz bölgesini takip edeceğiz. Düşüşlerde bunlar önemli seviyeler. Yükselişlerde de yirmi dört bin iki yüz elli arkadaşlar. Orayı takip edeceğiz. Yani dünle bugün arasında değişen pek bir şey olmadığını görüyoruz. Şimdi neye değinelim? Dolar endeksine bakalım. Aylık kapanış geldi orada. Haftalık kapanış geldi. Ve vadeli işlemlere bakalım. Orada da haftalık ve aylık kapanış geldi. Nasıl geldi? Bunlara bakacağız. Tamam mı? Dolar endeksinden başlayalım. Aylık grafiğe gidelim. Şöyle. Aylıkta otuz yıllık kanalımız var biliyorsunuz. Dün de değindik. Üzerinde aylık kapanış gelecek mi gelmeyecek mi buna bakacağız. Öyle değil mi? Ve şu anda da üzerinde aylık kapanış gelmiş durumda. Ve diğer taraftan da ters çekiç şeklinde bir mum görüyoruz arkadaşlar. Normalde bu mum dönüş mumudur. Ama diğer taraftan da kanalın üstünde kapattık. Yani eğer bu dönüş mumuysa o zaman atıyorum kademeli olarak doksan dokuzlara doğru gevşeyebiliriz. Ama fake attılarsa bu mumla kanalın kırılımı daha önemli ise o zaman yüz yirmi bandını hedefleyeceğiz. Şöyle anlatayım. W var burada. Birçoğunun dikkatini çekti. Onun hedefi ne mesela? Şöyle kapanış bazında bakınca yüz on bir gibi duruyor. Kapanış bazında, yani mum kapanışlarını baz aldım. İkili dibin hedefi yüz on bir seviyesi. Orası ilk seviye olur. İğneleri baz alırsak Şöyle. Bu sefer de yüz yirmi bölgesini işaret ediyor milimetrik olarak. Bakın alt iğne üst iğne gördünüz mü? yüz yirmi işaret ediyor. Bu yüz yirmi neydi? iki bin bir yılında yapılan rekor haftalık kapanışımızda, aylık kapanışımızda gördüğünüz gibi mum kapanışını baz aldık. yüz yirmiler ortaya çıkıyordu. W'nun hedefi de yüz yirmi seviyesidir arkadaşlar. Şimdi bakalım mum çalışacak mı? Dönüş mumudur bu. Çalışacak mı yoksa hedefine gidecek mi? İndikatörler ne diyor? Ara, aylıkta R S I'ye bakıyoruz mesela. Gayet pozitif duruyor. Aşırı alım bölgesine girmiş. Haftalıktan bakınca da haftalıkta da yükselen tepemiz var burada. Ve alçalan tepe, negatif uyumsuzluk var. Bunun hedefi <clears throat> M A yirmi bir normalinde. Bakalım çalışacak mı arkadaşlar? yüz üç seviyesinde mesela. Yani son yükselişi R S I desteklememiş. Bu da sıkıntı. Diğer taraftan da kanalın üstündeyiz ama ters çekiç var. Yani algı büyük arkadaşlar. Algı büyük. Size şöyle söyleyebilirim. En azından kanalın içine bir tane haftalık kapanış yapması gerekiyor. Yani yüz beş seviyesi. yüz beş altında haftalık kapanış gördüğümüz vakit o zaman bilin ki düzeltme geliyor dolar endeksinde. Bu olmadıkça da potansiyel hedefi ilk etapta yüz on bir, belki de yüz yirmi seviyeleri olacaktır. Yani dolar endeksinde durum bu. Peki dolar endeksi yükselirse Bitcoin düşer mi dokuz bine? Şöyle anlatayım. Mesela e, Bitcoin dolar endeksinden bağımsız yükselebildi. Öyle değil mi? Dolar endeksi sert yükseldi geçen ay. Bitcoin de on yedi bin beş yüzde dibini yaptı. Ondan sonra kademeli olarak yükselişe geçti. yüzde kırklık bir yükseliş yaptı. Şimdi bu da var elimizde. Yani anlıyoruz ki Bitcoin kendi içinde bağımsız hareketler de yapabiliyor. O yüzden arkadaşlar çok kasmamak gerekiyor. Yani belki de dolar endeksi kanalın içinde kapatıp düzeltmeye gidecek. Yani normalde iki tane mum kapanışı lazım. Böyle tam mum kapatması lazım kanalın üstünde. Tam teyidi alabilmemiz için. Sabırla izleyip göreceğiz. Bir de stokastik R S I'ye bakalım burada. O ne diyor? Mesela aylıkta stokastik R S I sat vermişti. Şöyle yakınlaştıralım ve hala al vermemiş. Yani bir tane de al sinyali görmemiz lazım. Burada pozitif kesişme görmemiz lazım. Stokastik R S I'da bunu görmedik. Haftalığa bakalım. Haftalıkta da yeniden sata gittiğini görüyoruz arkadaşlar. elli seviyesinin altında kapatmış haftayı. Bu da negatif normalde. Yani yüz beş altında haftalık kapanış yeterli olacaktır düşüş için. Ama üzerinde tutunur ve haftalıkta da al sinyali gelirse ha, o zaman yüz on bir bandını hedefleyeceğiz. Zamanla, zaman zaman takip edeceğiz. Her gün değinmeyeceğiz arkadaşlar. Haftalık kapanışta haftada bir gün değinebiliriz. Pazartesi günleri örnek vereyim. Dolar endeksine değinebiliriz. Dolar endeksinde durum bu. Şimdi vadeli işlemlere gelmek istiyorum.
Vadeli işlemler biliyorsunuz hafta sonu kapalı. O yüzden gap'ler oluşuyor vesaire. Değil mi? Mesela en son gap'imiz direncimizdi. Oranın da üzerinde kapatmışız gördüğünüz gibi. Retest yapmışız, tutunuyoruz. O da enteresan. Yani gap'ler bile direnç destek oluyor. Bakın şöyle göstereyim. Şöyle günlük grafikten bakalım. Bu gap ta ne zamanın? Şuradan arkadaşlar yirmi dokuz Aralık. Şimdi on sekiz bin beş yüz gap'i doldu. İnsanlar diyor dokuz bindeki gap de var. Orayı ne yapacağız diyor. Ben de diyorum ki bakın bu gap yüzünden iki bin yirmi yılındaki boğa sezonunu birçok insan kaçırdı. O zaman da söyledim. Duruyor. Eski videolar duruyor. O tarihlerdeki videolarımı izleyin arkadaşlar. Burada gap dolmadı diye insanlar almadı. Biz de dedik ki arkadaşlar bu gap yüz yıl sonra bile dolabilir. O kadar takılmayın dedik yani. Ve boşluğun içine bir iğne geldi neticede burada. Ve bu bir tartışma konusudur. Gap dolmuş olabilir diye ifade ettik. Hala da diyoruz arkadaşlar. Ve insanlar tekrar bu tuzağa düşebilir. Eğer dip yaptıysak ve gap dolmadı diye bekleyenler varsa onlar zaten muhtemelen yeni giren oyunculardır. iki bin yirmi yılında bu gap dolmadı diye almayanlarla aynı kişiler değildir. Çünkü o tuzağa zaten düşen bir adam bir daha düşmez diye düşünüyorum. Yani sırf burada boşluk var, dokuz bin gelecek gözüyle bakmamak gerekiyor. Gördüğünüz gibi boşluğu kutu yaptım ve iğne geldi onun içine, değil mi? Kısmen dolmuş olabilir buradaki gap. Diğerleri direkt doldu zaten. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani dolmayan bir gap vardı. İğne bile gelmemişti içine. O da on sekiz bin beş yüz. Orayı da biz güzelce doldurduk zaten. Şimdi diğer gap'imiz yirmi sekiz bin altı yüz elli seviyesinde. Yani teknik olarak hedef orası gibi duruyor. Gap'lerden destek direnç çizersek de bakın direnç kırılmış, örnek vereyim. Sıradaki hedef de ora olabilir. Yani gayet iyi gidiyoruz arkadaşlar. Korkulacak bir şey yok. Şimdi haftalık kapanışa gelmek istiyorum müsaadenizle. Haftalıkta da M A iki yüz var değil mi? M A iki yüz. Altındayız diye insanlar çok korkuyordu. Yani normalde altında kapatmaları normalde, çünkü benim gibi oyuncular M A iki yüze gelsin uzun vade alalım gözüyle bakan oyunculardır. Ve birçok kişi alım yaptı M A iki yüzden ve atıyorum bizim gibi adamları trenden atmak için bu hareketi yapmak zorundalar. Eğer tam milimetrik bir şekilde M A iki yüzde dursa, oradan ralliye geçse ne kadar kolay, öyle değil mi? Ama tedirgin etmeleri lazım insanları. O yüzden bu senaryoyu yaptılar, tedirgin ettiler ve gördüğünüz gibi üzerinde haftalık kapanış geldi. Geçmiş olsun, M A iki yüz tekrar yukarı kırıldı haftalıkta. Bu vadeli işlemlerdir. Ve M A iki yüz var, eflatun renk ve M A on var, mavi renk. Hepsinin üstünde haftalık kapanış geldi. Gayet iyi gidiyoruz arkadaşlar. R S I otuz seviyesinin üstünde zaten kapatmıştı. Ortalamasının da üstünde kapattı.
Stokastik R S I gayet pozitif duruyor haftalık grafikte. Yani vadeli işlemler açısından korkulacak bir durum olmadığını görüyoruz. Bir geri çekilme gelebilir mi? Evet arkadaşlar, piyasa dalga dalga hareket eder. İlla bir geri çekilme bir yerden gelebilir. Yani her geri çekilmede dokuz bin gelecek, dokuz bin gelecek diye korkmaya gerek yok. Sepetimiz de çok güzel gidiyor. Şimdi değinmeyeceğim ama gayet iyi gidiyor arkadaşlar. Birkaç gün sonra bir gözden geçiririz. üç x yapan bile olduğu için de yani gayet iyi gidiyoruz. Şimdi aylık kapanışa gelelim bir de. Aylıkta da M A ellimiz vardı. O kırılmıştı. Onun da üzerinde tekrar kapattık. Gördünüz mü? Yani normalde bir ortalama kırıldığında hedefinde diğer ortalama olur değil mi? Ondan sonra bir retest hareketi beklersin, e, üstteki ortalamaya. O da otuz dört bin seviyesinde. Gap'lerimize bakıyoruz. En son gap'imiz otuz beş bin dolar seviyesinde. Yani oralarda önümüzdeki ay sonu mesela potansiyel hedefler arasında olabilir. Adım adım gideceğiz arkadaşlar. İlla oraya gelecek diye beklemeyeceğiz. Yoksa ters köşe yapabilirler. Adım adım gideceğiz. Yani aklımızın bir köşesinde bulunsun bu senaryo. Diğer taraftan aylıkta da Bollinger alt bandındaydık biliyorsunuz. Tarihten beri ilk defa geldik ve gayet güzel kapattık. Tepkiyi de aldı. Ortalamaların da üzerinde kapattı. Stokastik R S I sıfır seviyesine kadar düşmüştü ve al sinyali şeklinde kapattı. Aylıkta stokastik al verdi arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz burada da verdiydi. Tamam, burada verdi ama bir yetmiş üç seviyesinden yükselip de verdi. Direkt en alt seviye sıfıra gidip de vermemişti arkadaşlar. Şimdi vadeli işlemlerin geçmişi yok. Normal piyasalarda bunu daha iyi anlatabilirim size. Ama önce bir aylık kapanışı görmek istiyorum. Yarın normal piyasalarda aylık ve haftalık kapanış var. Pazartesi günü uzun bir video gelecek. Yani aylıktan da değerlendireceğiz. En az on tane al sinyali veren grafiklere değineceğiz. Yeni grafikler ekleyeceğiz. Yani güzel bir video sizi bekliyor. Ama önce normal piyasalardaki kapanışı da izlemem gerek arkadaşlar. Yani gayet iyi gidiyoruz vadeli işlemlerde. Bu da Bitcoin grafiğidir arkadaşlar. Hani bu grafik olumlu ol, olduysa ol, yani olumlu gitmesi gerekir, öyle değil mi? Öyle düşünün. Normal piyasalara tekrar dönelim. Normal piyasalarda da yarın kapanış var, aylık kapanış ve bu vaziyette gelirse çok güzel arkadaşlar. Bollinger alt bandımız çalışmış olur. Ortalamalarını da üstüne kapatırız. Yolumuza devam ederiz. Toparlayacak olursak kısa vade. Bu arada günlükten de bir konuya değinmek istiyorum. Dün M A elli beşten bahsettim size. Üzerinde günlük kapanış yaptık diye. Retestimiz de geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani normalde olumlu. Sadece şuradaki mum biraz sıkıntı arkadaşlar. Günlükte kapanış yaptığımız mum.
Yani bir ihtimal düzeltmeyi getirebilir ama diğer taraftan da E M A elli beşin üstündeyiz. Normalde bir ortalama kırıldığında hedefinde diğer ortalama olması gerekir. Şu an yirmi yedi bin bandında günden güne eğim veriyor. Belki altına bir sarkıp tekrar bir dahaki hamlesinden gidecek. İzleyip göreceğiz. Tekrar değinelim bir destek dirençlerimize ve videoyu bitirelim. Yani neyi takip ediyoruz? yirmi dört bin iki yüz elli üzerinde dört saat kapatacağız ki yukarıları hedefleyebilelim. yirmi üç bin altı yüz altında dört saatlik kapanış bizi yirmi iki bin sekiz yüzlere götürür. yirmi iki bin sekiz yüz altında dört saat kapanışsa yirmi bir bin dokuz yüz bandına götürür. Bir direnç veya destek altında veya üstünde dört saat kapatmadıkça kırılım gelmiş sayılmaz. Tamam mı arkadaşlar? Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.